Merhabalar. Ben Manisa Akhisar Halil Mandacı İlkokulu'ndan sınıf öğretmeni Halil İbrahim Tok.
Merhabalar, ben de Manisa Akhisar Halil Mandacı İlkokulu iki B sınıfı öğretmeni Asude Tunç.
Merhabalar, ben de Halil Mandacı İlkokulu'ndan bir D sınıf öğretmeni Hakan Öztürk.
Milli Eğitim Bakanlığımızın bu yıl hazırladığı Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Eğitici Eğitimine yirmi yirmi dört Mayıs tarihleri arasında okulumuz öğretmenleri olarak Akhisar İl İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından görevlendirilerek eğitici eğitimine katıldık. Başlangıçta eğitici eğitimine giderken kafamızda müfredatla ilgili soru işaretleri vardı. Yeni müfredatın, yeni maarif modelinin eğitim felsefesi, eğilimler, değerler kafamızda oturmaya başladı. Şimdi bununla ilgili duygu düşüncelerimizi biz kısaca size aktarmaya çalışacağız. Müfredatımız yüzde otuz beş oranında ilkokullarda temel eğitimde yüzde otuz beş oranında azaltılmıştır. Müfredat azaltılmasına rağmen içerik zenginleştirilmiştir. Biz bunu beş günün sonunda görebiliyoruz. Bu konu hakkında yine düşüncelerimizi sürdüreceğiz. Şimdi Asu öğretmenime söz veriyoruz. Buyurun Asu öğretmenim.
Biz arkadaşlarla birlikte bu eğitici eğitimini aldık. İlk başta giderken e, ne olacağı çok fazla belli değildi. E, bize ne anlatacaklar, müfredatla ilgili değişimler neydi? E, çok fazla soru işareti vardı. Ama oraya gittiğimizde e, gayet güzel bir ortam vardı. Akademisyen arkadaşlarımız, özellikle bizim gibi sınıf öğretmeni olan arkadaşlarımız, e, bizlerle yapılan atölye çalışmalarıyla, yaptığımız etkinliklerle bu müfredatın daha iyi bizde oturmasını sağladı. E, gayet güzel bir eğitimdi ve ben bu eğitimde şunu anladım aslında. Sade ve zengin bir eğitim olmuş ve biz öğretmenlerin aslında yaptığı, daha önce uyguladığı, biz her derste değerlerimize çok fazla ön plana çıkarırdık. İşte değerlerimiz derken merhamet, sabır, e, vatanseverlik, bunların hepsini biz her dersin içine eklemeye çalışırdık. Ama biz yeni müfredatta gördük ki bütün bu değerlerimiz yeni müfredatın içerisine entegre edilmiş. Bizler için çok fazla e, örnekler var içerisinde. İşte değerler eğitimini e, hangi derste, hangi konuların içerisinde işleyeceğimiz örneklerle bize anlatılmış. Bu bizi çok fazla mutlu etti. Çünkü e, biz her zaman çocuklara hani akademik öğretilerden çok değerlerimizi yeni müfredatın içerisine entegre edilmiş. Bunu görünce çok mutlu olduk. Çünkü bizim amacımız da e, çocuklarımıza biz e, huzurlu bir toplum, huzurlu bir aile, huzurlu bir insan, bunları yaparken de E, adaletli, saygılı, sorumluluklarını bilen bir insan olması istikametinde çalışıyorduk zaten. Ve bu müfredatın içerisinde bunların olması bizi mutlu etti. Bundan e, farklı olarak bir de e, şu beni çok mutlu etti. Okul temelli planlama adı altında e, bizim zaten her zaman yine öğretmenlerimizin yaptığı e, ve bunu genellikle okulun sonlarında yaptığımız e, derslerle ilgili etkinlikler, piknikler, ders konularını hayatla ilişkilendirebilmek için öğrencilerimizle yaptığımız etkinlikler vardı. Ama bunlar için belirli bir ders saati yoktu. Okul temelli planlamada mesela örneğin matematik dersi için e, yılda sekiz saat öğretmene kalmış okul temelli bir planlama oluşturulmuş. E, sadece bir ders için bu sekiz saat içerisinde bir öğretmen dersini mi tamamlayamamış, eksik konular mı var? Bunları tamamlayabilmek, hayatla ilişkilendirebilmek için bir gezimi planlamak istiyor, bir pikniğe mi gitmek istiyor, e, çevresinde tarihi güzellikleri mi var? Yani dersle ilişkilendirilebilecek bütün etkinlikler için böyle bir saat ayrılmış. Ve bu da e, bizim öğretmen arkadaşlarla e, çok hoşumuza gitti. E, çünkü biz hep bunları yapmak için müfredatın o e, çok fazla konularının arasında e, belirli bir zaman ayıramıyorduk buna. Böyle bir zamanın olması ve e, okul temelli planlama olarak da müfredata girmiş olması bizleri çok mutlu etti. Evet, bence böyle. Yani eski müfredatla e, karşılaştırdığımız zaman hani arkadaşımın da söylediği gibi sade ve zengin olmuş bence. Ee, Hakan Hocama da söz vermek istiyorum. Onun da fikirlerini, düşüncelerini alalım.
Teşekkür ederim. Tabii biz Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli denildiğinde e, ilk bizim aklımıza gelen e, Sayın Nurettin Topçu'nun Türkiye'nin Maarif Davası adlı kitabı aklımıza geliyor. Şimdi bu kitabında, bu eserinde Nurettin Topçu şöyle bir giriş yapıyor. Diyor ki orada, e, biz ilkokulda tahsilden önce hayayı pek iyi bilen, kendini çok iyi bilen, cesur, fedakar, vatansever, imanlı bir nesle ilkokulun kutsal kapısını açmak zorundayız diyor. Biz de bu maarif modelinde kendimize, özümüze ait modelde bunları göreceğimizi düşünerekten bu eğitime katıldık. Tabii öncesinde bir ön okumamız mutlaka oldu, ön incelememiz oldu. Biz burada şunu gördük. Ee, bu model ile milletimizin köklü tarih ve kültürünü, değerlerimizi merkeze almış ee, ve Tamamen kendi özümüz üzerinden bir bakış açısıyla hazırlanmış. Eğitim sırasında da gördük ki orada alanında uzman e, hocalarımızdan ve meslektaşlarımızdan aldığımız bilgiler neticesinde öncelikli olarak kesinlikle ve kesinlikle öğrenci merkezli bir model olmuş. E, dijitalleşme, eleştirel düşünme, yaratıcılığa teşvik etme gibi yirmi birinci yüzyıl becerilerini ön plana almış ve her zaman biz değerli arkadaşlarımla da e, okullarda uyguladığımız gibi STEM yaklaşımı e, bu konuda programa çok harika bir şekilde entegre edilmiş. Ayrıca olmazsa olmaz değerlerimizin erdem, değer, eylem bütünlüğünde programımızla tam örtüşmesi artık eğitim programımızın maneviyata bürünmüş ve bir ruha bürünmüş hale gelmiş olduğunu biz fark ettik ve bundan büyük mutluluk duyduk. Yine eğitici arkadaşlarımız, değerli hocalarımız, değerli meslektaşlarımız bu program için çalışmalar yaparken özellikle alanın içinden gelmiş, işin mutfağından geçmiş e, hocalarımızın olması bizi çok sevindirdi. E, özellikle e, Sayın Profesör Doktor e, Sabri hocamızın da evet sınıf öğretmenliği kökenli olması
Sabri Sidekli'nin burada olması, sınıf öğretmenliği kökenli olması, Türkçe müfredatını bizzat hazırlamaları değil mi
Evet.
kesinlikle e, biz o konuda çok memnun olduk.
Hakan Hocam?
E, çünkü bu programın en ana, en temel unsurlarından birisi tabii ki olmazsa olmazımız Türkçe öğretimi programıydı.
Ve okuma yazma eğitimi
Okuma yazmaydı ve bizim e, en çok kafamızdaki soru işaretleri ve aklımızda acaba ne olacak, nasıl olmalı gibi bizde merak uyandıran sorulara en büyük yanıtları biz e, Türkçe programından aldık. İşin özüne geldiğimizde bu programın mottosunun üretmek üzerine kurulmuş olması bizi pekala memnun ettiği gibi aktaracağımız eğitimci arkadaşlarımız, meslektaşlarımız da çok memnun edecektir.
Evet.
Öyle umuyoruz. Eğitim sırasında bize karşı tüm yaklaşımlardan oldukça memnunduk. Program çok yoğun olmasına karşın yine eğitimler yeterli saatlerde ve uygun uygulamalarla yürütüldü.
Evet. Evet.
Her şey yerli yerindeydi.
Evet.
Çok güzeldi. Ulaşımımızdan Oradaki kalmamız, temel ihtiyaçlarımızın karşılanması açısından bizler oldukça memnun kaldık. Eğitimin hazırlanmasında emeği geçen tüm herkese teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Yeni eğitim modelimiz ülkemize, milletimize ve tabii ki geleceğimiz için tüm öğrencilerimize hayırlı olsun diyorum.
Teşekkürler Hakan Hocam. Yine burada bir ekleme yapmak isterim arkadaşlar. İncelediğimizde Türkçe temalarımızı incelediğimizde kafalardaki soru işaretlerini gidermek adına ikinci temalar hep Atatürk'le ilgili. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'na gelen temalarımız hep Atatürk'le ilgili temalarımız. iki, birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar temalarda e, bunlar işlenmiş. Öğrenme çıktıları bunlara göre hazırlanmış. Müfredatın zaten yeni e, modelimizin e, kazanım demiyoruz artık, öğrenme çıktıları var.
Öğrenme çıktısı özüne dönmüş sonunda.
Öğrenme özüne dönmüş öğrenme çıktılarının alt e, bileşenlerinde süreç bileşenleri, süreç bileşenleri var. Yani bütüncül yaklaşıma, e, bütüncül yaklaşım modeli kavranarak disiplinler, disiplinler arası yaklaşımda e, güzel bir model hazırlanmış. En güzeli dediğiniz gibi Hakan Hocam, milli bir eğitim modeli. Orada gördüğümüzde sekiz aydır oradaki e, komisyonlar çalışıyormuş ve komisyonlarda ayrıca sınıf öğretmenlerinin olması bizi ayrıca mutlu etti. Çünkü biz uygulama eğitimlerini bize onlar verdiler.
Evet.
Orada biz ayrıca memnun kaldık çünkü bu işin temelinde mutfağında olanlar orada bize uygulama eğitimini verirken biz memnun kaldık. Onları orada görmek, akademisyenlerin yanında, program geliştirmecilerin yanında onların olması, bizim öğretmen arkadaşlarımızın, sınıf öğretmen arkadaşlarımızın olması bize mutluluk verdi. Onların da işin içinde olduğunu görünce daha da bizim için güzel bir şeydi. Genel izlenim olarak programımızın kısaca özeti buydu. Benim de söyleyeceklerim bu. Yani değerlendirmek istediğimizde müfredatımız hafifleştirilmiş, sadeleştirilmiş ama içerik zenginleştirilmiş.
Evet.
Eğitici eğitimlerimiz öğrenme derinleştirilmiş,
Öğrenme derinleştirilmiş,
Farklılaştırma, sınıf
farklılaştırmayla, evet,
zenginleştirme
içerisinde
farklılaştırma
içerilmiş.
evet zenginleştirme ve destekleme e, derslerde kullanılmış.
getirilmiş. Kesinlikle öyle. Kesin, kesinlikle. Evet.
Çünkü her çocuk aynı değil. Her çocuğa farklı yaklaşımlarımız var.
Kesinlikle öyle.
Bunun için bile her derste bir e, zenginleştirme ve destekleme e, etkinlikleri de gelmiş.
Fa- farklılaştırma adı altında zenginleştirme ve destekleme gelmiş. Çok güzel.
Bunlar da gayet güzel olmuş.
Güzel, güzel.
Evet.
Ve söylediğiniz gibi e, milli ve manevi duyguların, değerlerin ön planda olduğu konular, Atatürkçülük konuları sadece Türkçe ve sosyal bilgilerde
Ön plana çıkarılmış olması.
Tabii örnek verdiğim sadece diğer derslerde de var.
değil, tüm derslerin içerisinde de e, bu konular var.
Evet.
Bunun için e, inşallah milletimize, çocuklarımıza, evlatlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum ben de.
Kesinlikle.
Asude öğretmenimin de daha önce paylaştığı üzere bizler eğitim öğretim çalışmalarımız sırasında eğitimin ve öğrenmenin dört duvarın sadece içinde olmayacağı görüşünde olan öğretmenleriz. Bizler okulumuzda böyle çalışıyoruz. Okul temelli
Planlama.
planlamanın bu programın içerisinde yer alması bizler gibi tüm öğretmenlerimizin de elini güçlendirecektir bu anlamda. Öğrenmelerimiz artık daha zengin, daha derin ve daha kalıcı hale gelecektir.
Evet.
Kesinlikle.
Bu açıdan da e, kesinlikle en ince ayrıntısına kadar doğru düşünülmüş bir programdır diyoruz.
Peki o zaman kapanışı teşekkürle yapalım mı değerli öğretmenlerimiz?
Evet.
E, kapanışı yaparken e, eğitici eğitimlerinin sorumlusu olan e, Milli Eğitim Bakanlığı Temel Eğitim Genel Müdürlüğü Şube Müdürümüz Sayın Adnan Atmanlıoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Çünkü orada gerçekten birebir öğretmenlerle her türlü e, ihtiyaçları konusunda ders aralarında, eğitimlerde, uygulama alanında beş sınıfı, beş bölüm atölyeyi sürekli dolaşarak ihtiyaçlarınız var mı, nasıl gidiyor diye sorarak tek tek bizzat ilgilenen, sabah sekizden akşam beşe kadar, altıya kadar ilgilenen e, Sayın Şube Müdürümüze de çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
E, müfredat, yeni eğitim modeli hepimize hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Son sözlerinizi alalım Aslı öğretmenim.
Evet, e, her şey gayet iyiydi. E, bizlere yaklaşımınız gayet samimiydi. Biz o yüzden kendimizi evimizde hissettik orada. Bir şeyler öğrenmenin mutluluğunu yaşadık ve inşallah biz de e, Eylül ayında öğretmen arkadaşlarımıza e, bunu e, anlatacağız inşallah. E, milletimize, evlatlarımıza hayırlı uğurlu olmasını e, istiyoruz.
Buyurun Hakan Hocam.
Ben de Halil İbrahim öğretmenimin de söylediği gibi öncelikle şube müdürümüz Adnan Bey'e e, teşekkür ederek başlamak istiyorum. E, çünkü hiçbir mesai kavramı gözetmediğini biz orada net bir şekilde gördük. Eğitimler sırasında, eğitimden sonra, akşamları bile elinde bir ajandası <laughs> sürekli gezdiğini, çalıştığını, tüm e, çalışma yapılan, eğitim yapılan tüm sınıfları gezdiğini bizzat şahit olduk.
Akşamları evet. Evet. Gözlemle, gözlemlerini.
E, daire başkanımıza, sayın daire başkanımıza ve tabii ki e, bu eğitimin hazırlanmasında bize sunan e, bakanlığımızın tüm çalışanlarına, orada bulunan e, bizlere her türlü bilgi paylaşımını yapan değerli meslektaşlarımıza da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli eğitim müfredatımızın, öze dönük programımızın vatanımıza, milletimize ve geleceğimiz çocuklarımıza hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
İnşallah.
Peki, teşekkürler. Değerli öğretmenimiz.
Ağzınıza sağlık. Çok
Teşekkürler.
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 Teşekkürler.